Herkese merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yepyeni haberlerine bakacağız. Hazırsanız videoya geçelim ama videoya geçmeden önce kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Yakında yeni bir eylemi yapacağız arkadaşlar. Can Demir abi videosunda söyledi.
Roblox için artık son bir şansımız var. Bugün itibariyle Roblox tam 239 gündür kapalı olacak. Yani neredeyse bir yıla çok az bir şey kaldı. Açılmasının artık bence tek bir yöntemi kaldı. O da sesimizi son kez duyurma. Şu anda ülke gündemi biraz değişik olduğu için şu an yapmayacağız ama bir tane tarih vereceğim. Bugün geldiğinde sabah başlayıp geceye kadar bunu devam edeceğiz ve herkese bunu duyuracağız. Benim açıp son direnişi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, Can Demir abi yakın bir zamanda bir tarih verecek ve biz de sabahtan geceye kadar eylemi yapacağız. Önceki eylemde Can Demir abi %90 bu eylemin tekrar olmayacak demişti ama hala kapalı, o yüzden tekrar gündeme getirmemiz lazım. Can Demir abi şimdi yapmıyor çünkü şimdi gündem karışık. Boykot yapılmaya başladı ve benzeri şeylerden dolayı. Can Demir abi tarih verdiğinde biz sizlere duyuracağız arkadaşlar. Biz de dahil birçok o gün canlı yayın açıp hastalığı yaymaya çalışacaktır arkadaşlar. Benim düşüncem, yapılsa güzel olur, en azından ulaştırmak için elimizden geleni yapmış olacağız. Zaten ta yavaş yavaş Türkiye'de unutulmaya başlamıştı. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha gelmiş olacağız. Bu videoya çok emek harcadık, emeğimiz için kanala abone olup bu yayını beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.